Milli METEOR füzemiz Gökhan'ın F-16 versiyonu da geliyormuş. Edinilen bilgiye göre Yunan Hava Kuvvetleri'nin METEOR alımı sonrası Hava Kuvvetleri Komutanlığı GÖKHAN füzesinin F-16'larda kullanılabilecek bir versiyonu için çalışmaları hızlandırmış. Buna göre Gökhan'ın F-16 versiyonu milli muharip uçak için geliştirilen versiyondan biraz daha erken hizmete girecek. TÜBİTAK SAGE halen ramjet motor üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. Çalışan durumdaki ilk milli ramjet motorunun 2023 yılında ortaya çıkacağı, GÖKHAN füzesinin ise ortaya çıkmasının biraz daha vakit alacağı kaydedildi. Çift yönlü datalink kabiliyetine sahip olacağı değerlendirilen Gökhan'ın öncelikle özgür modernizasyonu görmüş ve AESA radar kabiliyeti kazanmış F-16 Blok 30 uçaklarında kullanılması bekleniyor. AESA radar ile Gökhan'ın entegrasyon sürecinde Aselsan, TUSAŞ ve TÜBİTAK SAGE mühendislerinin işbirliği yapması bekleniyor. Geçtiğimiz aylarda Ramjet ile ilgili çalışmalara değinen Gürcan Okumuş, TÜBİTAK SAGE'de Ramjet testleri için gerekli test altyapısının tamamlandığını belirtmişti. Okumuş yaptığı açıklamada, şu an Ramjet'i kendi test altyapımızda test ediyoruz. Tabi daha yapılacak işleri var. Ama test altyapımız olduğu için mesela biz şu ana kadar herhalde 100'ün üzerinde ateşleme testi yapabilmişizdir. Bu altyapı olmasa çok daha zor imkanlarla pahalı şartlarda bunu yapacağız. Türkiye bu noktada önemli bir aşama kaydetti. Bu sevindirici bir gelişme ifadelerinde bulunmuştu. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.